Davul çalmak nerelerde, ne zaman caizdir? Davul çalarak düğünü tanıdıklara duyurmak sünnettir. Ayrıca savaşta, hac yolunda, askerlikte, bayramda, oruca kaldırma için sahurda davul çalmak da caizdir. Saadet-i Ebediye'de geniş geniş bunlar belirtiliyor efendim. Bayramda, hac yolunda ve savaşta davul çalmak caizdir. Düğünlerde davul, zilsiz def, sahur davulu, belli yerlerde, okullarda, milli ve siyasi toplantılarda bando, müzika, mehter ile milli ve askeri marş çalmak caizdir. Tekkelerde, ibadethanelerde her çeşit çalgı haramdır. Abdülgani Nablusi El Hadikatün Nediye Fi Şerhi Tarikatil Muhammediye isimli iki ciltlik Arapça eserinde bunu ifade ediyor. Et Tarikatül Muhammediye İmam Birgivi'nindir. İzmir'in Ödemiş kazasının Birgi belediyesinde, beldesinde metfun. Aslen Balıkesirli. Onun işte Et Tarikatül Muhammediyesine birçok alim şerhler yazmışlardır. Birisi de Filistinli büyük alim Abdülgani Nablusi Hazretleri'nindir. Ona El Hadikatün Nediye Fi Şerhi Tarikatil Muhammediye ismini vermiştir. Kısaca Hadika adıyla anılır. Bir de Berika vardır. O da Ebu Said Muhammed el-Hadimi'nin aynı kitap üzerine yazdığı şerhtir. El Berikatul Mahmudiye Fi Şerhi Tarikatil Muhammediye tam ismi. Ama kısaca ona da Berika derler. Hadika ve Berika kıymetli kitaplardır. Bayramlarda ve arada bir olursa Hazreti Ayşe validemizin seyrettiği zenci cariyelerinki oyunlar, teganniler ve bunları seyretmek haram değildir. Kimya-i Saadet'te yazılı. Cariyelerin saçını başını açmaları günah olmadığı gibi nameli sesleri de haram değildir. Kimya-i Saadet'te düğünlerde def çalmak ve teganni etmek mubahtır diye yazılı. İhya'da ise teganni, raks, def çalmak, kılıç ve kalkan oyunları ve neşeli günlerde zencilerin oyunlarını seyretmek mubahtır kaydı vardır. Keza İhya'da bayram günü zenci cariyelerin oyunlarını Resul-i Ekrem Efendimiz kapı üzerinden Hazreti Ayşe'ye seyrettirmiş ve ikisi beraber bakmışlardır diye yazılı.
Kimya-i Saadet'te ise kusurları, azapları bildiren çalgısız kasideleri, ilahileri dinleyerek üzülmek, ağlamak sevaptır. Ancak Allahu Teala'nın kaza ve kaderini beğenmeyip ona üzülüp üzüntüsünün artması haramdır. Efendim, bildiğiniz gibi İmam-ı Gazali büyük bir psikolog, sosyolog ve pedagogtur. Büyük bir alim ve velidir. 5 asırlık mücedditlerden sayılır. Hicri 450 ile 505 yıllar arasında yaşamış, 55 senelik kısa ömrü olmasına rağmen çok eser yazmış. Yazdığı eserler ömrüne taksim edilince her güne 18 sayfa düşmüş. Bir hayli yekün tutuyor bunu çarpınca. İhya isimli Arapça 4 ciltlik eserini Kimya-i Saadet adıyla Farsça olarak özetlemiştir. Yani Farsça bilenler de bu bilgilerden mahrum kalmasın diye o kıymetli eserini İhya-i Ulumiddin kitabını Kimya-i Saadet adıyla özetlemiştir. Kimya-i Saadet'ten şimdi 2-3 nakil daha yapacağım. Hacca gidenin Kabe hac, Mekke Medine şiirleri, ilahileri, kasideleri dinlemesi ve bunları güzel sesle okuyup para kazanmaları helaldir. Hacıları uğurlarken Kabe, Zemzem ve diğer mübarek makamları öven ve Arap çölünü anlatan şiirlerde nefesli ve telli çalgılar yoksa bunların hepsi caizdir. İhya'da geçiyor bu. Düşmanlarla savaşmayı ve Allah sevgisi uğruna canını feda etmeyi kuvvetlendiren kahramanlık şarkılarını, mesela mehter marşlarını dinlemek mubah olur. Kimya-i Saadet'te yazılı. Düğün, ziyafet ve sefer dönüşü gibi sevinmek gereken yerlerde, bayram günlerinde nameli seslerle, teganniyle neşelenmek caizdir. Kimya-i Saadet'ten son bir nakil yapalım. Düğün ve benzeri yerlerde davul def çalmak haram değildir. Hacılar ve askerlerin davul, bando çalmaları caizdir. Ahlakı bozuk gençlerin davul çalmaları da haramdır. Hemen bugüne kadar müzikle ilgili birçok konuşma yaptık. Herhalde dikkatinizi çekmiştir. Kendiliğimizden hiçbir söz söylemedik. Hiçbir hüküm vermedik. Ne yaptık? Sözü muteber olan İslam alimlerinin kıymetli eserlerinden nakiller yaptık. Zaten dinde asıl olan da budur efendim.